Hepinize merhaba arkadaşlar.
Buradayım. İstersen bir gözlüğünü çıkartıp bana bak.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün VR oynuyoruz ve VR'da oyun ismi ne?
Beat Saber.
Beat Saber. Şarkılar seçiyorsunuz böyle böyle. Ben bu şarkıyı beğendim.
Evet, televizyona yansıttık VR'ı.
Şarkı bitsin. Şimdi anlatayım size kısaca. Şöyle. Şimdi burada tekli var. Şimdi biz iki kollu seçeceğiz. Bakın burada mavi var. Burada kırmızı. Evet, easy.
Easy.
Bu kolay. Normal, zaten biliyorsunuz bunu. Hard, zor, easy deyince.
Şimdi oradan şarkılar seçiyor.
Şimdi seçtim ben zaten.
Easy seçti.
Play diyoruz.
Evet.
Yes, bitirdim.
Bravo. Hiç yanmadan bitirdi.
Combo falan yazıyor.
Kaç puan kazandın?
O. 59
59.482. Bravo.
9482. Oh my god.
Evet, şimdi yazalım.
Allah.
59.482. Evet, şimdi anneanne deniyor.
Ay. Aa, olmadı. Ah. Oy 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 oraya bak. Ne kızım? Hepsi bir gidiyor gece gibi.
Bu saymaz, bir daha vurdu.
Nereye bakayım?
Hadi bir daha.
Ha, olmadı.
Evet. Anneme kolay mı yapsaydık ya? Zor açtık kadına. Evet, zorluyu açtık.
Evet arkadaşlar, şimdi annem aldı konsolu. Birazcık televizyonda geç geliyor.
Evet.
133.098 yes dedi, geçtim.
Oo, 5000.
Oo, beni de geçti.
Şimdi online oynayacağız bakalım. Başlıyoruz, sizi yeneceğim.
Ready, set, go.
Wow! Haydi başlıyoruz. Bu ne be? Bu ne? Aa, çok zor. Eyvah, kaybetmedim. Bu ne? Ben hızlıya mı aldım? Ah. Siz yeneceğim yeneceğim deyip.